Bu videomuzda sizleri Beşiktaş'ta Trabzonspor'un bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan altı sezonunda oynadıkları lig maçlarına götürmek istiyoruz. İlk randevu ligin dördüncü haftasındaydı. İki takım da geride kalan üç maçta bir galibiyet iki beraberlik alarak sahaya çıkacaktı. on yedi Eylül bin dokuz yüz doksan beş günde Hüseyin Avni Aker Stadyumuna gidelim şimdi. Karşılaşmanın hakemi Oğuz Sarvan.
Maçın hakemi Oğuz Sarvan, Ali Rıza Çakmak ve Münir Taktak üçlüsü. Şimdi Şeref Tribünün önüne doğru yavaş yavaş geliyorlar. İki emektar kaptan birbirlerine maç öncesi başarılar diliyor. Kaptan Ünal ve Kaptan Rıza şu anda saha ve top seçimi yapılacak. Oğuz Sarvan düdüğünü çalıyor ve Avni Aker stadındaki mücadele başlıyor. Recep Ali'yi kaptırdı. Trabzonspor tehlikeli geliyor. Şota bıraktı. Şut ve top direkten direğin hemen yanından dışarı gidiyor Fatih. İlk tehlikeli atak Trabzonspor çok iyi geldi Beşiktaş'ın üstüne. Önce Şota, Ali'nin büyük hatası var bu pozisyonda. Şota'nın pasında Fatih, Trabzonspor'un genç umudu, iyi futbolcusu. Vuruşu Şener uzanıyor ama top kaleyi tutsa ağlara gidecek. Metin'den Mehmet'e. Mehmet'in pası Orhan'a. Orhan şut pozisyonunda. Birebir de yakaladı rakibini. Şimdi vuruyor, out'a gidiyor top. Bu da Beşiktaş'ın geliştirdiği tehlikeli atak. Orhan görüntüde. Osman. Şota. Hami iyi pas. Şota ceza sahasında. Şota. Oğuz Sarvan'a baktım. Oyun devam ediyor. İlginç bir pozisyon bu. İşte pozisyon Recep ve Şota. Ve Trabzonspor yedekleri teknik direktör Şenol Güneş görüntüde. O gün teknik direktör Christoph Daum, antrenör Koch, Abdullah, Lemi. Lemi'den ceza sahasına orta, Fatih kafaya vuruyor, orta gidiyor top. Çok iyi gelişti Bordo Mavilerin hata. Ceza sahasına geldi top, işte izliyoruz Lemi'nin ortası. Güzel bir orta. Fatih uçarak vuruyor kafayı ve top direğin yanından dışarı gidiyor. Değişik açılardan izliyoruz bu pozisyonu. Lemi.
Tolunay şut pozisyonu aradı kendisini. Orta. Kafa Fatih Taşdelen'in kucağına. Mutlak bir gol pozisyonunu kaçırıyor Trabzonspor. Bomboş durumda Fatih. Kafayı Şener'in kucağına vuruyor. Tolunay aldı. Tekrar Tolunay. Lemi ceza sahasına kafayı vuran Ali. Rıza alıyor topu. Rıza kaptırıyor. Ünal vuruyor. Nefis bir şut, out'a gidiyor top. Nefis bir şut attı Ünal ve top out'a gitti. Son saniyeler. İşte pozisyonu izliyoruz. Ünal direğin üstünden dışarı gidiyor top. Oğuz Sarvan yardımcılarına bakıyor. Mehmet. Serdar. Tolunay. Sol kanada iyi pas. Hami ortaya dönmek istedi. Vuruş ve gol! Arçil'den nefis bir gol. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Arçil nefis vurdu. Trabzonspor bir, Beşiktaş sıfır. Maçta kırk altıncı dakika. Nefis bir gol. Kaleci Şener topu ancak ağlarda görüyor. Ve bu golle de Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında. İkinci yarıya Trabzonspor golle başladı. Christoph Daum şaşkın. İşte Hami, Ali, Arçil geliyor. Görüyorsunuz nasıl vuruyor topa, mermi gibi. Top doksan diye tabir ettiğimiz yere gidiyor. Arçil'in golü ve bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor. Maça şimdi heyecan ve tempo gelecek sevgili seyirciler. İşte Arçil ve nefis bir şut. Ceza sahasına şut ve Şener son anda savunma. Trabzonspor dalga dalga geliyor bu dakikalarda. Rıza topu son anda çıkartıyor. Kaptan Rıza görüntüde. Serdar dokunuyor. İkinci yarıda Trabzonspor'un presi. Erken gelen gol. Beşiktaş golün şokunu yaşıyor ve Trabzonspor'un arka arkaya atakları. Oktay uzun bir pas, tek başına Orhan. Ogün. Metin. Ogün. Abdullah.
Faul kararı var. Oktay. Kaptan Rıza. Lemi kapıyor topu. İkinci yarıda bambaşka bir Trabzonspor şu ana kadar. Çok iyi pas. Arçil ceza sahasında. Arçil, Lemi bomboş. Gol geliyor. Gol geliyor ve gol oluyor. Trabzonspor iki, Beşiktaş sıfır. Bordo Maviller dalga dalga geliyor. İkinci yarıda durum iki sıfır oldu. Maçta elli birinci dakika. Trabzonspor iki, Beşiktaş sıfır. Dakika elli bir. Büyük sevinç Bordo Mavillerde. Bambaşka bir ikinci yarı ve ikinci yarıda arka arkaya gelen goller. Lemi'nin golü, teknik direktör Şenol Güneş görüntüye geliyor. Trabzonspor iki, Beşiktaş sıfır. Kaleci Şener görüntüde. Christoph Daum ilk yarıda istediğini yaptı Beşiktaş Christoph Daum'un. İkinci yarıda Trabzonspor Şenol Güneş'in istediğini yapınca fark iki oldu. Trabzonspor iki, Beşiktaş sıfır. Lemi atağa kalkıyor. Şener'den biraz zamanlama hatası. Kalesinde kaldı. Lemi'ye bakmadı, geç kaldı. Lemi de topu önünde buldu. Şener çıktı ama artık çok geç olmuş ve işte gördüğünüz gibi top ağlara gitmişti. Durum iki sıfır sevgili seyirciler. İkinci yarıda bambaşka bir Trabzonspor var. Değişik açılardan bu golü izliyoruz. Trabzonspor iki, Beşiktaş sıfır. Atak sürüyor sol kanattan. Şota, kaleci Şener dokunuyor, korner. Şener biraz daha önde olsa top ağlara gidebilirdi. İşte izliyoruz pozisyonu. Şota'nın vuruşu. Çok zor bir pozisyonda Şener topu kornere bırakıyor. Ertuğrul, Fatih, Lemi sahanın yıldızı. Lemi'nin pası. İyi pas attı. Şota vurursa tehlike. Vurdu ve aldı top. Şota nefis bir şov yaptı. Ceza sahası içinde top kontrolü, topu önüne alışı, komple bir topçu. İşte görüyorsunuz pozisyonu ve top direğin dibinden dışarı gidiyor. Nefis bir hareket. Kameralarımız bunu çok iyi saptamış ve gelen iki gol. Abdullah iyi vurur toplara. Abdullah yerden, savunmadan dönüyor top. Tekrar Abdullah. Kaleye baktı. Orta ceza sahasına. Şota indirdi. Arçil gol! Gol! üç sıfır. Trabzonspor üç, Beşiktaş sıfır. Şota ikiz kardeşi Arçil'e topu indirdi ve Arçil karşı karşıya pozisyonlarda kesinlikle affetmeyen bir oyuncu. Topu ağlara gönderiyor ve Trabzonspor'un Avni Aker'deki şovu sürüyor. Trabzonspor üç, Beşiktaş sıfır. Kaleci Şener sakatlandı. Sekerek yedek kulübesine bakıyor şu anda. Şenol Güneş görüntüde ve Trabzonspor üç sıfır önde.
Maçın bitmesine yirmi dakika var. Bu arada Şener oyuna devam edemeyecek mi? Edecek mi? İşte golü izliyoruz sevgili seyirciler. Şota indiriyor Arçil. Çok sert vuruyor topa Küçük Metin. Arçil'in yanında ama Küçük Metin geç kalınca top ağlarla buluşuyor. Ve Trabzonspor iyi futbolunun karşılığını ikinci yarıda üç golle alıyor şu ana kadar. Bambaşka bir ikinci yarı ve nefis bir maç izliyoruz. Trabzonspor üç sıfır önde. Son hazırlıklarını yapıyor. on sekiz yaşındaki genç kaleci Şener yürüyemiyor bile oyun alanını terk ederken Beşiktaş takımında evet Fevzi Oğuz Sarvan Fevzi'nin oyuna girmesini istiyor. Dört oyuncu birden oyundan düştü Beşiktaş'ta Abdullah. Fatih. Fatih. Arçil. Fatih ve out'a gidiyor top. Direğin hemen yanından dışarı gidiyor. yirmi bir yaşında Trabzonspor'un umudu Fatih biraz sonra oyundan çıkacak. Ve yerine Trabzonspor'un süper yıldızı Büyük Orhan girecek. Ayağı kırıldıktan sonra artık yavaş yavaş ısındırıyor Şenol Güneş onu. Rıza topun başında. Rıza. Kafa Oktay'dan ve gol. Durumu üç bir yapıyor Beşiktaş. Gol Oktay. Oktay da eski bir Trabzonsporlu, kafayı vurdu. Beşiktaş'ta Serdar oyundan çıkıyor ve Hollanda'dan Zwolle takımından transfer edilen Fuat Usta oyuna giriyor. Bitime on üç dakika var. Gol Oktay. Durum üç bir oldu. Trabzon Avni Aker Stadı'nda. İşte izliyoruz, ceza sahasına geliyor. Oktay vuruyor kafayı ve Metin çıkartamıyor topu. Durumu üç bir yapıyor Beşiktaş. Rıza topun başında, ceza sahası içi kalabalık. Durum üç bir. Rıza'nın ceza sahasının ortası. Oktay vuruyor kafayı, direkten döndü. Top direkten dönüyor. Nefis bir maç izliyoruz sevgili seyirciler. Beşiktaş bastırmaya başladı. Oktay vurdu kafayı, top direkten döndü. Aynı Beşiktaş'ın golündeki gibi tekrar vurdu kafayı ve top direkten döndü. Sinan kaptırdı Trabzonspor atağı. Faul kararı var Oğuz Sarman. Ali kaptırdı. Şota. Şota gidiyor sol kanada Orhan. Ceza sahasında Arçil ile Şota var. Ceza sahasına nefis bir kafa, altına gidiyor top. Şota.
Kaleci Fevzi kale vuruşunu kullanırken biz de pozisyonu izliyoruz. Orhan çok güzel yaptı ortasını. Yine Trabzonspor hata. Abdullah iyi pas yerden. Kaleye vuruyor, out'a gidiyor top. Çok sert vurdu ve top out'a gitti. Oktay. Mehmet. Kaleye vuruyor Mehmet. Kaleci Metin, nefis bir kurtarış. İyi, çok iyi bir şut ve nefis bir kurtarış. Seyrediyoruz pozisyonu. Mehmet'in sert şutu ve Metin. Oğuz Sarvan düdüğünü çalıyor ve maçı bitiriyor. Evet, Oğuz Sarvan'ın çalan düdüğü. Beşiktaş üç, Trabzonspor bir oluyor sevgili seyirciler. Teknik direktör Şenol Güneş görüntüde. Muhteşem bir maç oldu, hemen size onu söyleyeyim. İkinci yarıda üç birden sonra Beşiktaş'ın bir topu da direkten döndü ve çok klas, süper bir maç izledik Trabzon Avni Aker Stadında.
İkinci yarıda çok iyi bir Trabzonspor izledik. Şenol Güneş ne söyledi devre arasında futbolculara? Gerçekten muhteşem bir motivasyon vardı Trabzonspor'da.
Şimdi bizim seyirci böyle olduğu müddetçe biz her maçı kazanırız. İlk yarıda oyuncularımız hiç rahat değildiler. O yüzden istenilen oyun oynamadık. Arzu vardı ama gergindiler. O yüzden pas yapamadık ve oyunu oluşturamadık. İkinci yarıda işte o stres kalkınca, seyircinin desteğiyle bütünleşince maçı kazandık. İşte seyirci, işte takım. Bu seyirci böyle olduğu dönemde Trabzonspor başarılı olur. Aksi halde işimiz çok zor.
Ve bugün harika bir oyunla üç bir kazandınız.
Şimdi şöyle biliyorsunuz, Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda Beşiktaş'ı iki sıfır yenmiştik. Ama tabii bu bir lig maçı. Rakibimiz eksikti ama önemli olan Trabzonspor'un kazanmasıydı. E, çok abartmamak lazım olayı. Trabzonspor'un takımı zaten ligde ve kupada yarışan bir takım. Milli takıma önemli katkıları olan bir takım. Avrupa kupalarında da ülkemizin gurur veren, başarılara imza eden, atan bir takımı. Bugün oyuncularımızın oyunuyla ben iftihar ettim, gurur duydum. İlk yarıda da gol atabilirdik. Çok pozisyon vardı. Ama ikinci yarıda oyuncularımız coştular. Hepsini kutluyorum. Taraftarımızı kutluyorum. Şunu, şu mesajı vermek istiyorum. Trabzonspor kadrosu bu ligde şampiyonluğa en yakın takımlardan biridir. Bugün yendiğimiz için değil, Bursa maçından sonra da ben aynı şeyi söyledim. Sezon açılışında da takımımızın oyuncuları hepsi uluslararası tecrübeye sahip, deneyimli oyuncular. Bugünkü oyun ve sonuç da bunu gösterdi ki Trabzonspor, e, koşarak hedefine ulaşacak.
Mükemmel bir futbol ortaya koyan Bordo Maviller net bir skorla sahadan galip ayrılmayı biliyordu. Ligin ikinci yarısındaki karşılaşmaysa bu maçtan beş ay sonra İnönü Stadı'ndaydı. yirmi ikinci hafta oynanan mücadele öncesi Trabzonspor ve Fenerbahçe elli dörder puanla zirvede yer alırken Beşiktaş kırk sekiz puanla üçüncü sıradaydı. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz doksan altı günü oynanan maça gidelim şimdi. Karşılaşmanın hakemi Ayhan Yücebilgiç.
Trabzonspor Başkanı'yla birlikteyiz. Başkanım, gerçekten çok zor bir deplasman Beşiktaş ve kalabalık bir taraftar topluluğu var şu anda.
Evet, Trabzonspor olarak bu maçın nedenli zor olduğunu biliyoruz. Rakibimiz güçlü bir rakip, şampiyonluğun adaylarından biri. Ama biz de haftalardır sürdürdüğümüz liderliği bırakmak istemiyoruz. Trabzonspor şu anda çok huzurlu ve moralli. İnşallah bu huzur ve moral sahaya yansır ve buradan umduğumuzla ayrılırız. Ama bu, ben buradan tüm Trabzonsporlu taraftarlara şöyle sesleniyorum. Bu maçın sonucu ne olursa olsun Trabzonspor ligin şampiyonluğun en büyük adayıdır.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Ve yaklaşık bir dakika önce de İstanbul trafiğinde yeni görev yapmaya başlayan Şahinler de İnönü Stadı'nda bir gösteri yaptılar ve büyük alkış topladılar. Şahinler seyircilere çiçek attılar ve az önce de vurguladığım gibi büyük alkış topladılar İnönü Stadı'nda.
Zor mücadele çıkıyorsun. Neler söyleyeceksin son olarak?
Şimdi gerçekten ortam, atmosfer, her şey çok güzel. Fakat burada biz iki takım olarak da tüm seyircilere iyi futbol sergilemek istiyoruz. Ondan sonra hakikaten kazansın. Amacımız galibiyet, üç puan.
Evet, başarılar.
Evet, Dağım'la birlikteyiz. Dağım'a hemen soruyorum. Beşiktaş'ın bugün kader maçı oynandığını kendi kabul ediyor mu?
Äh, akzeptieren Sie das, dass wir heute ein Schicksalsspiel machen heute gegen Trabzon?
Nein, äh, Schicksal, Schicksalsdinge äh, gibt es eigentlich nur im Krankenhaus oder wenn einer schwer krank ist.
Hayır diyor. Yani kader, kader, kaderle ilgili bir takım şeyler yalnız insan çok e, kötü durumdaysa, hastanedeyse mesela ancak böyle durumlarda olur.
Äh, es, es geht auch morgen das Leben noch weiter.
Yarın hayat devam edecek.
Egal wer heute gewinnt.
Bugün sahada kim kazanırsa kazansın hayat yarın devam edecek.
Bugün öğrencilerinden neler bekliyor kendisi?
Was erwarten Sie von, äh, von Ihren Spielern?
Ich erwarte heute einen Sieg.
Bugün bir galibiyet bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet, tekrar Ercan Taner'deyiz.
Ayhan Yücebilgiç çalan düdük ve zorlu doksan dakika başladı. Tolunay alıyor topu. Tolunay kaptırıyor. Ertuğrul. Serbest vuruşu Beşiktaş kullanacak, Ertuğrul yerde. Metin. Atağın yönünü değiştiriyor, verdiği pasla Stefan Kuntz. Alpay atağa katılıyor. Kuntz. Mehmet duvar pası Trabzonspor atağı. Şota. Şota iki iki. Trabzonspor'un atağı tehlikeli. Şota ilerliyor. Ortada Orhan var. Şota şut pozisyonunda. Bıraktı sol kanada. Hami vurdu. Out atıyor topu. yüzde yüzlük golü kaçırıyor Trabzonspor. Maçta altıncı dakika. Çok kalabalık ceza sahası. Fevzi çıkmadı. Kafa. Fevzi dokunuyor korner. Osman vurdu kafayı. Kuntz.
Sergen ve Beşiktaş hata. Johnsen. Ortada Mustafa var. Mustafa'ya doğru pas. Mustafa vuramıyor. Savunma kornere gidiyor. Trabzonsporlar dokundu korner. Savunma çıkıyor Trabzonspor'un. Sağ kanatta Metin. Metin'den ceza sahasına. Alpay. Kuntz vuruyor ve out'a gidiyor. Stefan Kuntz. Röveşata out'a gitti top. Pozisyonu izliyoruz. Ceza sahasına. Çok kurnazca bir hareket Stefan Kuntz'tan. Mehmet ve Stefan Kuntz. Kuntz önünde Johnsen. Kaleye doğru. Ertuğrul. Maçın hakemi Beşiktaşlar hakeme koşuyor. Out kararı var. Ceza sahasına doğru izliyoruz pozisyonu. Ve Johnsen, Alpay, Metin'e doğru. Metin'den ceza sahasına. Ertuğrul ve gol! Nefis bir gol atıyor Ertuğrul. Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır. Fevzi bu golü alkışlıyor. Tribünler ayakta. Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır. Dakika otuz bir, gol Ertuğrul. Ertuğrul'un golü, Şenol Güneş görüntüye geliyor. Beşiktaş bir sıfır önde. Bu sert topa Metin hiçbir şey yapamaz. İşte pozisyonu izliyoruz. Metin ceza sahasına, Ertuğrul top yere inmeden çok sert ve nefis bir hareket topu ağlara gidiyor. Değişik açılardan izliyoruz. Ertuğrul'un bu golü dakika otuz bir. Bu gol değişik açılardan görüntüye geliyor. Kaptan Metin ceza sahasına ve Ertuğrul çok şık bir vuruş top ağlarda. Mehmet kullanacak köşe vuruşunu. Ceza sahasına. Topa Ertuğrul'dan gol! Gol gol! iki sıfır oluyor. Yine Ertuğrul, yine Ertuğrul, yine Ertuğrul. Beşiktaş iki, Trabzonspor sıfır. Ertuğrul topu ağlara gönderiyor. Goller arka arkaya geliyor sevgili seyirciler. Beşiktaş ve Ertuğrul coşuyor. Dakika otuz iki. Ertuğrul ve Beşiktaş iki sıfır önde. Hafta boyunca ön direk çalışmaları yaptırmıştı. Birinci direk çalışmaları Christoph Daum ve köşe vuruşlarında yan toplarda Ertuğrul işte hareketlendi. Birinci direğe yapılan orta, Ertuğrul vuruyor kafayı ve topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş iki, Trabzonspor sıfır. Gol Ertuğrul'la geliyor.
Köşe vuruşu kullanılacak Ertuğrul ön direkte. Ceza sahasına Metin kaleye ve son anda korner. Sergen direkt olarak kaleye kullandı köşe vuruşunu ve Metin son anda dokunuyor, kornere bakıyor. Stefan Kuntz kırkıncı dakika. Alpay. Alpay kaleye vuruyor. Kaleci Metin kaleye gidiyor ve son anda savunma çıkarttı. Savunma atak sürüyor. Mehmet vurdu ve out'a atıyor topu. Mutlak bir pozisyon. Mehmet görüntüye geliyor. Çok ilginç pozisyonlar yaşıyoruz. Alpay yirmi beş metre kaleye vuruyor. Kaleci Metin topu ancak çeliyor. Top ağlara doğru yöneliyor. Koşan Ertuğrul, top ve Metin son anda dokunuyor ve mutlak bir gol önlüyor. İşte değişik bir açı ve ilginç bir pozisyon. Metin, evet, o gün topla buluşuyor. Uzun bir pas Hami'ye doğru. Hami Recep düştü. Şota gol pozisyonu ve dışarı atıyor. Yüzde yüzlük golü kaçırıyor Trabzonspor. Sergen kaleye vuruyor ve direkten döndü. Top direkten geri geldi. Mustafa aldı. Alpay vurdu. Savunmaya çarpıyor, korner. Sergen'in bu frikiyi bize Michel Platini'yi hatırlattı. bin dokuz yüz seksen dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda o noktadan bir golü vardı. Ünlü Fransız futbolcu Michel Platini'nin. İşte Sergen'in frikiğini izliyoruz. Orhan. Orhan. Stefan Kuntz ama Abdullah aldı topu. Şut pozisyonunda ortaya bırakıyor. Kaleci Fevzi ve korner. Büyük bir tehlike atlatıyor Beşiktaş kalesi. Hami Şota. Açısı dar, vurdu ve Fevzi'den döndü. İkinci pozisyon atak sürüyor. Fevzi tekrar uzanıyor ve alıyor topu. Trabzonsporlar hakeme koşuyorlar. Şota Trabzonspor'un en büyük gol silahı. Topu önünde buluyor. Vuruşu ve Fevzi tehlikeyi önledi. Pas. Soner. Soner sıyrıldı ceza sahasında. Şut ve kaleci Fevzi. Köşeye giden topu çıkartıyor Fevzi. Da. Ayhan Yücebilgiç düdüğünü çalıyor. Beşiktaş iki, Trabzonspor sıfır ve lider Fenerbahçe oluyor.
Evet, Daum'la birlikteyiz. Mister Daum, a very good win.
A very important win. Uh, the first half we played very well. Uh, second half, uh, this has something to do with the nerves, uh, because uh, derby game something special, but uh, because uh, of a very fantastic Ertuğrul today, we could win.
Thank you very much. Congratulations. Evet, Daum ilk yarı çok güzel oynadık. İkinci yarıda bir sinir savaşı halinde geçti şeklinde konuştu. Şu anda yanımda Ertuğrul var. Ertuğrul, her zaman mütevazisin ama bugün attığın goller e, mütevaziliği biraz zorluyordu.
Evet.
Şimdi maç bizim için çok önemliydi. Yani kaybedeceğimiz takdirde çok şeylerin uçup gideceğini biliyorduk. O yüzden bu maça bu bilinçle çıktık. Güzel bir galibiyet aldık. Yani gerçekten şu seyirci yani şampiyonluğa layık, daha güzel şeylere layık.
Çok kısa, çok kısa attığın e, muhteşem golü anlatabilir misin?
İnşallah. Yani ilk gol çok güzeldi. Sağdan orta geldi. Yani havada makas yaptım. Çok güzel yere gitti top gerçekten. İkinci gol de güzeldi. Yani güzel goller oldu. Güzel futbol oynadık. Güzel bir galibiyet aldık.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Baş tacısın baba, baş tacısın.
Tanesini.
Evet, çok zorlu bir mücadele vardı. Müthiş bir konsantrasyon vardı Beşiktaş'ta.
Evet. Evet, yani kazanmamız gerekiyordu çünkü Trabzonspor'a bir adım daha yaklaşmak istiyorduk. Bugün de muhteşem bir seyirci vardı. Onların desteğiyle Trabzon maçını galip bitirdiğimiz için çok mutluyuz. Artık bundan sonra şampiyonlukta yüzde yüz biz de varız.
Evet Oktay, çok kızıştı artık şampiyonluk yarışı. Dün Fenerbahçe puan kaybetti.
Aa,
Bugün siz üç puan aldınız Trabzon'dan.
evet. Çok zevkli bir duruma geldik. Şu anda da bizim açımızdan e, çok iyi oldu. Trabzon'u yenmek, lideri yenmek. Aradaki puan farkını indirdik. Onun için artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlar bizim, bizim çok e, büyük önem taşıyor bizim için. İnşallah aynı şekilde oynarız, aynı şekilde galip geliriz.
Evet, başarılar diliyorum.
Alpay, gerçekten çok güzel bir galibiyet. Ve artık zirveye ortaksınız.
Ya şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim yani biz kupayı bıraktıktan sonra şampiyona inandık. Artık her maç bizim için final. Yani bu Trabzon maçı, Galatasaray maçı, Fener maçı bizim için fark etmez. Her maçı üç puan için çıkıyoruz ve alıyoruz. Özellikle de bu derbi maçta Trabzon'u yendiğimiz için mutluyuz. Bundan sonra ilerisi gelecek.
Taraftarlara son bir mesaj alayım senden.
Ya inşallah geçen seneki gibi şampiyon olacağız.
Bu kez gülen taraf Christoph Daum'un öğrencileri oluyordu. Aynı hafta Fenerbahçe'de Bursaspor deplasmanında berabere kalınca zirveyle puan farkı dörde iniyor. Ancak filmin devamında Beşiktaş sezonu yine de üçüncü bitiriyordu.